Uzun bir yolculuk olacak. Birlikte ilerlemeye çalışacağız. Bunun duyurusunu ayrıca iki kanalda da yapacağım. Pisagor'da ve Ponçik Matematik'te de yapacağım. Sizden tek ricam, beni dinlerken, bu videoyu izlerken, beni izlerken sadece beni izleyin. Başka bir şeyle uğraşmayın. AYT matematik için ihtiyacınız olan her şey bu oynatma listesinde olacak. Bana güvenin bir süre. Şimdi fonksiyonlarla başlıyoruz. Tabii ki fonksiyon bu serinin, daha doğrusu matematiğin en önemli konularından biri sayılabilir. Bütün bu temel matematikte, TYT'de, işte ilkokul, ortaokul, lise, bütün bu limit, türev, integral, kalkülüs dediğimiz olay aslında fonksiyonların grafiğini incelemek, modelleme yapmak içindir. Yani biz aslında bir fonksiyonun grafiğini anlamaya yönelik bir sürü konu görüyoruz. Bütün müfredat aslında oraya hazırlıktır. Niye? Çünkü bir fonksiyon grafiğini anlayacağız. Daha sonra doğada gördüğümüz şeyleri modelleyip fonksiyona çevirip onun üzerinde işlemler yapacağız. Çok temel bir konu. Şimdi şu sıra fonksiyonla ilgili işte farklı yöntemler, işte küme kullanacak mıyız, kullanmayacak mıyız vesaire. Ben fonksiyonun tanımına girmeden önce şöyle geçici bir tanım yapabiliriz aslında. Bütün reel sayıları bir reel sayılara eşleştiren bir kural, geçici bir tanım. Yani bunu bir kitapta, eski bir kitapta görmüştüm. Ne diyordu hatta? Belirli gerçel sayıların her birisi için başka gerçel sayı belirleyen bir kurala fonksiyon denir. Ben şimdi uzun solukta işimize yarayacak konulara hakim olmamızı sağlayacak bir miktar ön bilgi vermek istiyorum. Bu ön bilgi sadece fonksiyon konusunda değil, yani ilk konumuzda değil, daha sonraki konular için de işimize yarayacak. O yüzden ilk videoda ön bilgi, ön giriş, ön hazırlık başlığıyla yayınlayacağım. Nedir bu ön bilgi? Çok temel şeyler. AYT matematikte sık sık karşımıza çıkacak. Bu arada altını çizerek tekrar etmek istiyorum. Bütün bu süreç boyunca her bir konudan fazlasıyla soru çözeceğiz. Bu süreçte de hız yayınlarıyla birlikte ilerleyeceğiz. Hız yayınlarına da ayrıca teşekkür ediyorum bu konuda bizi destekledikleri için. Yani fonksiyonlar konusu, işte polinomlar, trigonometri vesaire, konu anlatım ve orta ileri neydi? Temel, orta, ileri seviyede ayrı ayrı soru çözüm videoları gelecek. Tabii ki başlıklarda belirteceğim ama size tavsiyem. Yani ben konuyu zaten biliyorum, işte belli bir seviyeye kadar ilerledim falan diye düşünmeyin. Oturup en başından başlayarak, odaklanarak Odaklanarak takip edin. Çünkü satır aralarında gerçekten işinize yarayacak birçok bilgi bulabilirsiniz. Bu bilgiler ne işe yarıyor? Tamam, taktiklerden de bahsedeceğiz ama konuyu hakim olmak size güç kazandırır. Her türlü soru çeşidi karşısında ciddi anlamda güç kazandırır, avantaj sağlar. O yüzden videoları da kısa tutacağım. Öyle çok uzun videolar olmayacak. Kısa kısa videolarla ilerleyeceğiz. Sakince odaklanarak, dikkatli bir şekilde not alarak ama önce dinleyip anlayıp sonra not alarak. Soru sorduğumda durup düşünerek, videoyu durdurup düşünerek uzun bir süreç olacak. Bunları sık sık tekrar edeceğim. Çünkü bunlar çok önemli. Şimdi fonksiyona geçmeden önce bilmemiz gereken şeyler. 1. Sıralı ikili. Sıralı ikili nedir? Sırası gözetilerek bir araya getirilmiş iki nesne. A, B gibi iki eleman düşünün. A ve B gibi iki eleman. Bunlar sırası gözetilerek bir araya getirilmiş. Şuna birinci bileşen, birinci bileşen, buna ikinci bileşen diyeceğim. İkinci bileşen. Ya da birinci koordinat, ikinci koordinat. İkinci koordinat nokta. Güzel. Şimdi sırası gözetilerek bir araya getirildiyse o zaman AB sıralı ikilisi eşittir XY sıralı ikilisi dediğimde buradan anlayacağım şey birinci koordinat ya da birinci bileşen birinci bileşene eşit, ikinci bileşen ikinci bileşene eşit. Yani A eşittir X ve B eşittir Y demek olur. Aynı mantıkla sıralı üçlü, sıralı dörtlü, sıralı n'li n bir doğal sayı için sıralı n'liler inşa edebilirim. Burada aslında bu çok temel bir şeydir. Şimdi bir adım daha gidelim. Kartezyen çarpım. Küme çarpımı da diyebiliriz. Kartezyen çarpım. Herhangi iki kümenin çarpımı A ve B iki küme olsun. Bu arada küçük bir ayrıntı birazdan çok kullanacağım. Bir küme nedir? Küme artık gösterilmeyecekmiş ya da müfredattan kalkmış vesaire ama çok kullanışlı bir kavramdır. Hiç derine girmeden, hiç ayrıntıya girmeden küme belli başlı nesneleri bir arada ifade etmemize yarayan bir gösterim şeklidir, bir söylemdir, bir kavramdır. Şimdi diyebiliriz ki işte bu odadaki uçan ejderhalar kümesi. Boş küme. Sen sus. Bu odadaki işte kırmızı kaplı kitaplar kümesi vesaire yazıyorum. Kümeleri üç şekilde gösterebilirim. Bir, Venn şeması dediğimiz yöntem. İki, ortak özellik yöntemi. İşte odamdaki kırmızı kaplı kitaplar kümesi. Hop, kitaplar. Bir de liste yöntemiyle. Nedir o liste yöntemi? Sayıyorum işte A kitabı, C kitabı, Mehmet'in kitabı, Veli'nin kitabı. Hepsini tek tek buraya eleman olarak yazıyorum. Bu önemli. Üç şekilde göstereceğim. Venn şeması, ortak özellik, ortak özellik, Ve liste yöntemi. Ne demek liste yöntemi? Şöyle düşünebiliriz. Mesela şu kümeyi 3, 4, 5. Bu A kümesi. Şimdi bunu ortak özellik şeklinde nasıl göstereyim? Bu Venn şeması yöntemiyle. Liste yöntemiyle gösterecek olursam A kümesi eşittir 3, 4, 5 diyeceğim. Ortak özellik yöntemiyle gösterecek olursam A kümesi, bakınız bu çok temel gösterimdir. Her defasında hatırlatacağım, üstünde duracağım. Matematiksel okur yazarlığımız geliştikçe olaya hakimiyetimiz de artacaktır. X'lerden oluşur A kümesi. X'lerden oluşur. Öyle ki iki nokta üst üste ya da düz bir çizgi olarak da gösterilir. Ben genelde iki nokta üst üsteyi kullanacağım. Öyle ki 3 küçük eşit x küçük eşit 5 ve x elemanıdır doğal sayı. Hop. Buradan ne anlayacağım ben? X 3 ile 5 kapalı aralığında. Kapalı aralık diye bir şey çıktı. Hayda. Kapalı aralık dediğimde köşeli parantez kullanacağım. 3 ile 5. Şöyle de gösterebilirim. X elemanıdır 3, 5, x elemanıdır doğal sayı. Tabii x elemanıdır, burada x elemanıdır doğal sayı demezsem, sadece x elemanıdır bu kapalı aralık dersem reel sayılar anlayacağım. Şimdi reel sayılar asıl uğraşımız olacak. Birazcık ondan bahsedeceğim. Ne dedik? Küme gösteriminden bahsettik. Venn şeması, liste yöntemi ve neydi bu? Ortak özellik. Evet. Şimdi kartezyen çarpım. Kartezyen, şuradaki kartezyen kelimesi René Descartes'tan gelir. Kartezyen koordinat sistemini Descartes ve Fermat birlikte düşünüp bulmuşlar. Aslında matematikte birçok buluşta diyelim, aynı şekilde kalkülüste de öyle. Birçok fikrin temelinde Fermat'ın ortaya attığı şeyler var. Fermat'dan etkilenen insanlar görüyoruz. Kartezyen çarpım nedir? Küme çarpımı olarak da bilinir. A kartezyen çarpım B demek. Şöyle söyleyelim. Öncelikle iki tane kümem olsun. A 1, 2, 3. B kümesi de A ve B elemanlarından oluşsun. A kartezyen çarpım B demek, A'daki her elemanın B'nin elemanlarıyla eşleşip bir sıralı ikili oluşturması anlamına gelir. Yani diyeceğim ki A kartezyen çarpım B kümesi X, Y sıralı ikililerinden oluşur. Öyle ki bende kal, burada kal. Şimdi farklı kavramlar, farklı kelimeler kullanıyorum gibi gelebilir sana. Aslında hepsi tanıdık şeyler ve hepsini de açıklayacağım neyin ne olduğunu. Hocam birlikte ilerleyelim. X, Y sıralı ikililerinden oluşur diyor. Öyle ki X elemanıdır A. Yani birinci bileşen, birinci çarpandan, birinci kümeden ve bu V'yi şöyle de gösterebilirim. V, Y elemanıdır B kümesinden. Dikkatli bakın, A kartezyen çarpım B bana yeni bir küme verdi aslında. Kümelerin çarpımından yeni bir küme oluşturdum. İki kümenin çarpımından sıralı ikililer elde ettim.
3 kümeyle çarpabilirdim. A kartezyen çarpımı B kartezyen çarpımı A çarpı B çarpı C diyelim küme çarpımı. O zaman sıralı üçler olacaktı. Birinci eleman birinci kümeden, ikinci eleman ikinci kümeden, üçüncü eleman üçüncü kümeden. Şimdi bunu üç farklı şekilde gösterebilirim. Bu bir. Şimdi Venn şeması yöntemiyle eşleştirmeyi gösterebilirim. A kartezyen çarpım B nasıl görünür? Nasıl karşıma çıkar? Bir A ile eşleşti, bir B ile eşleşti. Bakın eşleştirme kelimesini kullanmaya başladım. 2A ile eşleşti, 2B ile, 3A ile, 3B ile. Bir de liste yöntemiyle gösterelim. A kartezyen çarpım B şöyle bir kümedir. 1A, 1B, 1B, 2A, 2B, sonra 3A, 3B yazalım. 3A gerek yoktu aslında da yazalım. 3B. Güzel. A kartezyen çarpım B. O zaman şunu düşünün. A kartezyen çarpım B tanımdan yola çıkarak eşit değildir B kartezyen çarpım A'ya. Bunu görebilirim. Neden? Çünkü B kartezyen çarpım A kümesi bunların tersinden oluşacak. Yani A1, A2, şöyle gösterelim onu da. Bu sefer yer değiştirecek. Hop. Şurada B kümesi. Ya değiştirmeme gerek yoktu. Doğrudan farklı bir renkle. A1, A2, ne oldu? A3, B1, B2, B3. Güzel. Nokta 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 B3'e kadar gider. Bu iki küme farklıdır. Birbirine eşit değildir. İki kümenin birbirine eşit olabilmesi için bütün elemanların birbirine eşit olması lazım. Fakat kümelerin A kartezyen çarpım B ile B kartezyen çarpım A kümelerinin eleman sayıları birbirine eşittir. O da nedir? S ile gösterelim. Küme eleman sayısını S ya da M ile de görebilirsiniz. Karşınıza çıkabilir. A kartezyen çarpım B'nin eleman sayısı eşittir. Göreceğiniz üzere burada tek tek yazdığımızda da çıkacak. Neticede hepsinin tersi oluyor. Elemanların yer değiştirmiş hali eşittir. B kartezyen çarpım A, o da eşittir. A kümesinin eleman sayısıyla B kümesinin eleman sayısının çarpımına eşittir. Neden? Bakalım. Bunun için iki eşleşme, bunun için iki eşleşme, bunun için iki eşleşme. 3 tane 2'nin toplamı, yani 3 çarpı 2. Yani bunun eleman sayısı çarpı bunun eleman sayısı. Hızlıca geçiyorum. Dediğim gibi çok temel, çok basit şeyler olabilir. Kimisi yabancı kavramlar olabilir. Ama sizden ricam odağınızı benden ayırmayın. Şimdi Çok önemli iki kavramdan daha bahsedeceğim. Sonra bitiriyoruz. Şimdi sayı doğrusu. Sayı doğrusu muazzam bir buluştur. Niye aslında? Sayı doğrusu üzerindeki her bir nokta bir reel sayı ile karşılık gelir. Yani sayı doğrusu üzerinde boşluk kalmaz. Her bir noktaya bir reel sayı gelir. Bunu da cetvel aksiyomu yardımıyla, çok ayrıntıya girmeyeceğim. Cetvel aksiyomu yardımıyla inşa ediyoruz sayı doğrusunu. Sayı doğrusundan sonra hop iki tane sayı doğrusu aldım. Biri dik, yani birbirine iki dik ve sıfır noktalarından kesiştirdim. Ne dedim ben? Birbirine dik iki tane sayı doğrusu aldım ve sıfır noktalarından kesiştirdim. İşte buraya orijin diyorum. O noktasıyla göstereceğim ya da sıfır. Yatay eksene, x ekseni, apsis, dikey eksene, y ekseni, orijin. Bu benim ne işime yarayacak? Bu matematikte çığır açan bir buluştur, icattır, her neyse. Bu geometrik problemleri cebirsel, cebirsel problemleri de geometrik problemlere çevirebilmemize olanak sağlar. Peki ne anlama gelir bu? İşin özü, düzlem üzerinde her bir nokta bir sıralı ikiliye karşılık gelir. Yani düzlem üzerindeki her noktanın koordinatları vardır. Burası bir A noktası. Bunun koordinatları x1, y1 olsun. Birinci bileşen x ekseninde, ikinci bileşen y ekseninde olacak şekilde koordinatları, yani bu noktadan x eksenine bir dik indirdiğimde burası A noktasının x bileşenidir. Birinci bileşen x bileşeni, yani apsisi diyoruz biz ona. Burası x1'dir. Aynı şekilde burası y1. Güzel. Ve buradan yola çıkarak A noktasının başlangıç noktasına olan uzaklığını bulabilirim. Orijine. Başlangıçtan kastım orijine, 0'a 0 noktası. Burası aynı zamanda bu noktanın koordinatı x1'e 0 noktasıdır. Bu noktanın koordinatı 0'a y1 noktasıdır. Ne anlama gelir? Şu noktanın, şuradaki noktanın x bileşeni 0, y bileşeni y1'dir. Buranın ise x bileşeni x1 kendisi, y bileşeni 0'dır. Yani x ekseni üzerinde alacağım her bir noktanın y bileşeni ordinatı 0'dır. Mesela şurada 10'a 0 noktası vardır. Tabii kısaca burayı 10 diye göstereceğim. Şimdi A noktasının x eksenine uzaklığı aslında şurasıdır. Y bileşenidir. A noktasının y eksenine olan uzaklığı aslında şurasıdır. X bileşenidir. A noktasının Orijine olan uzaklığı, şuraya olan uzaklığını Pisagor yardımıyla bulabilirim. Değil mi? Burası y1, burası x1, kök içinde x1, y1. Şimdi düzlem üzerinde iki nokta arasındaki uzaklığı nasıl bulabilirim? Burası A noktası, şurada da bir B noktası olsun. Bu B noktasının koordinatları da x2'ye y2 olsun. Yani şu mesafe x2, şu mesafe y2. Bilin bakalım bunu nasıl buluyorsunuz? Şu mesafeyi işte size yine bir Pisagor. Şu mesafenin karesi artı bu mesafenin karesi eşittir şu uzunluğun karesine. Burası nedir? X2 eksi x1. Burası nedir? Y1 eksi y2 ya da karıştırmamak için yine x2 y2 eksi y1 diyebilirim. Y2 eksi y1 neticede karesini alacağım için hesaplamada sorun çıkarmaz. Şuraya d uzunluğu diyelim. D'nin uzunluğu karekök içinde x2 eksi x1'in karesi artı y2 eksi y1'in karesidir. Nin karekökü. Başka? İki nokta arasındaki uzaklıktan bahsettik. Bu çok önemli. Bildiğiniz şeyler. Ama hatırlatmak istedim. Sonra kartezyen koordinat sisteminden bahsettiğimize göre bir kartezyen çarpımının, yani iki küme çarpımının artık koordinat sisteminde nasıl göründüğünü de inceleyebiliriz. Mesela ne dedik? İlk kümemiz 1, 2, 3. İkinci kümemiz B kümesi AB idi. A kartezyen çarpımı B'nin grafiğini çizmiş olacağım aslında koordinat sisteminde gösterebilirsem. Buradaki A kümesini şuraya sıralayabilirim. 1, 2, 3 A kümesinin elemanları x ekseni ama şimdilik buna A kümesinin elemanlarını yerleştirdim. Burası Y kümesi ama B kümesinin elemanlarını yerleştireceğim. Şurası A noktası, burası B noktası, hop B noktası. Şimdi başlıyorum. 1 A ile eşleşecek. Bu 1 A'dır. Değil mi? 1A kartezyen çarpım B'nin elemanıdır. Aynı şekilde 1B yani şu nokta 2A, sonra 2B, sonra 3A ve 3B. Şimdi sadece bu noktalardır bu kartezyen çarpımın grafiği. A kartezyen çarpımı B'nin grafiği sadece noktalardan oluşur. Böyle bir alan ya da düz bir çizgi yok. Neden? Çünkü şuradaki boşluklarla eşleşen başka noktalar yok. Yani şuradaki herhangi bir noktayla burada eşleşen noktalar yok. Sadece nokta nokta eşleştirmeler var. Aradaki farkları göreceğiz fonksiyon kısmına geçtiğimizde. Şimdi son olarak en önemli kısım bağıntı. A ve B boş olmayan iki küme olsun. A kartezyen çarpım B'nin her bir alt kümesine A'dan B'ye bir bağıntı denir. Bu çok önemli. A ve B boş olmayan iki küme olsun.
A kartezyen çarpım B'nin her bir alt kümesine A'dan B'ye bir beta bağıntısı denir. Genelde beta ile gösterilir. Ne demek istiyor bu? İşte mesela hemen bir örnek verelim. Yine 1, 2, 3, A, B. A kartezyen çarpım B'nin ne olduğunu biliyorum ben. Doğru mu? Bu nedir? 1A, 2, 1A, 1B, 2A, 2B, sonra 3B'de bitiyor. 3B'de bitti. Tanıma bakalım. A kartezyen çarpım B'nin her bir alt kümesine A'dan B'ye bir bağıntı denir. O zaman bunun bir alt kümesini alalım. Ne demek alt kümesi? Bu kümenin elemanlarıyla oluşturabileceğim bir küme, bu kümenin bir alt kümesi olacaktır. Güzel. Mesela bir beta bağıntısı tanımlıyorum. Bir beta bağıntısı ne olsun? Rastgele bir alt kümesini seçtim. Al sana bir alt küme. Bir A. Bir A bu kümenin alt kümesidir. O zaman A'dan B'ye bir bağıntı tanımladım. Ne oldu? A'dan B'ye bir beta bağıntısı. Beta bağıntısını şöyle gösteriyorum. Beta bağıntısı A'dan B'ye. Nedir bu? Kalkış, varış ya da şey diyelim. Tanım kümesi, değer kümesi. Değer kümesi. A nedir? A. A kümesindeki bir elemanın beta bağıntısı altındaki görüntüsüdür A. Anlaştık mı? Bunu beta 1 eşittir A şeklinde gösterebilirim. Anlaşıldı mı? Rastgele başka bir, bu beta 1 olsun. Bu beta 1 bağıntısı olsun. Şimdi başka bir bağıntı da tanımlayabilirim. Rastgele. Beta 2 bağıntısı. Tabii o kadar da rastgele değil. Neye ihtiyacım var? A kartezyen çarpım B'nin bir alt kümesi olmasına ihtiyacım var. A'dan B'ye bir bağıntı tanımlayacaksam. Ne olsun mesela? 1A, 1B ve 3A olsun. 3A. 3A. Şimdi burada yeni bir bağıntı var. 1, 2, 3, A, B. A'dan B'ye beta 2 bağıntısı. Bu beta 1'di. Ne var burada? 1A'ya gitmiş, 1B'ye gitmiş, 3A'ya gitmiş. Alın size başka bir bağıntı. Şimdi öyleyse bana şunu söyleyin. A kümesi bu, B kümesi bu. A'dan B'ye kaç farklı bağıntı yazabilirim? A kartezyen çarpım B'nin her bir alt kümesi bir bağıntı olabiliyorsa eğer, A'dan B'ye kaç farklı bağıntı yazabilirim? Düşün. Bu kümenin alt küme sayısı kadar. Bu kümenin eleman sayısı ne? 2 çarpı 3 çarpı 2'den 6. O zaman 2 üzeri 6 tane A'dan B'ye bir bağıntı yazabilirim. Güzel. Son olarak burada en önemli, en kritik şey bir bağıntının tersi.
Beta üzeri eksi 1 olarak gösterilir. Bu beta'nın eksi birinci kuvveti olarak düşünmeyin bunu. Bu bana şunu söylüyor. Şimdi bakınız, bağıntının yaptığı şey aslında bir eşleştirmedir, doğru mu? Buradaki elemanları, tanım kümesindeki elemanları değer kümesindeki elemanlarla eşleştirir. Beta eksi 1, yani bağıntının tersi demek eşleştirmeyi tersine çevirir. Anlaşıldı mı? Ve dikkatli bakacak olursak, yine burada çok ayrıntıya girmeyeceğim. Beta 1 bağıntısı, beta 1 bağıntısı yine bir kümedir, değil mi? Burada yazdık. Beta 1 bağıntısı bir kümedir. Sıralı ikililerden oluşur. Niye? Kartezyen çarpımın bir alt kümesidir. Az sonra fonksiyonu tanımlarken, yani bir sonraki videoda bunun üzerini defalarca çizeceğiz. Fonksiyon aslında bana bir küme belirtir. Sıralı ikililerden oluşan bir küme belirtir. Burada hissiyatı almışsınızdır. Şimdi beta 1 1A ise beta 1'in tersi, yani bu bağıntının tersi eşleştirmeyi tersine çevirir. Ne olacak yani? Buradaki A elemanı buradaki 1 ile eşleşecek. Beyaz, kırmızıyla göstereyim. Hop, bu buraya gidecek. Ne zaman? Beta 1'in tersinde. Değil mi? Ya da burada işler tersine döndüğünde beta 2'nin tersi, bir düzgün yazsan beta 2'nin tersi dediğimde, şimdi 1A, 1B, 3A yerine A1, evet, B1 ve A3. Güzel. Şimdi artık bu kısaca hissiyat vermek için tabii ki mesela bağıntı çok önemli bir konudur. Çok geniş bir konudur. Bir sürü yere varır. Ama artık görmüyorsunuz biliyorum. Bunların hiçbirini, yani birçoğunu artık bahsedilmiyor. Ama bilmenize fayda var. Daha sonraki konularda da, fonksiyonda da çok işinize yarayacak. Ne dedik? Sıralı ikili, kartezyen çarpım, kartezyen koordinat sistemi, bağıntı ve bağıntının tersi tabii ki. Bağıntı ile ilgili özelliklerden bahsetmeyeceğim. Çok geniş bir konu. Bağıntının da ne olduğuna dair artık bir hissiyat oluştuysa bir sonraki videoda fonksiyonun tanımından başlayıp devam edelim. Her video serisinin en zor kısmı giriş videosudur. Bence gerekli bir girişti. Uzun bir yolculuk olacak. Bu yolculukta umarım AYT matematik için ihtiyacımız olan her şeyi birlikte tamamlayacağız. Eksiklerimizi gidereceğiz. Ve sizden ricam şimdiki netlerinizi bu videonun altına yazın. AYT matematikte ne durumda olduğunuzu yazın. Bundan 3 ay sonra tekrar konuşalım. 3 ay çok değil. 3 ay. Görüşmek üzere.